Hayır, ben bir şey diyebilir miyim? Kahvenin esprileri komik değil ki mesela. Tabii ki de bana gülecekler senin yerine. <chuckles>
Kanka seninki de komik değil ki.
Ya hayır ama bak hadi tamam ben komik değilim, ben bunu kabulleniyorum da sana
Nasıl değil ya?
Değil.
gülünmesini kabullenemiyorum.
Ha, sen kabul ediyor musun?
Değil abi.
Tamam, ben de komik değilim. Sen kabul ediyor musun?
Ben kabul ediyorum oğlum, ben
Kanka en komik benim.
Ben ben de hiç komik değilim.
yaşlıyım.
Haberiniz olsun, en komik benim.
Ya siktir lan benim amına koyayım.
Yani siktir git amına koyayım.
Ya kanka siktir lan. Siktir lan.
Adil.
Dün dün
Dur dur bir dakika.
Heh.
Dün Çağatay'la Çağatay'la yaşadığın olayı anlatsana bir.
Benim amına koyayım. Ne oldu kardeşim? Tanıdılar. Hani ünlüyüz biliyorsun.
Şey, ya bu var ya gitmiş çocuklar artistlik yapmış, bunu yine tanımışlar.
<chuckles> Ya yapma.
Oğlum sen var ya bak. Sen Allah'tan o kadar çok ünlü değilsin ya.
Yo yo yok ya Çağatay Çağatay çarpıttı oğlum ya dur.
ne oldu, ne artistliği yapmış bu?
Lan yok bir şey ya.
Kanka çocuklar bunu tanımış. Bu gitmiş çocuklar artistlik falan yapmış.
Beni tanımadı oğlum, Çağatay'ı tanıdı. Oğlum ha ka eee, maç izliyorduk bir yerde ilk yarısını.
Nasıl oğlum? He.
Sonrasında iki tane bir tane çocuk geldi. Bizle resim çekinmek istedi. Biz de çekindik. Bu yani.
Ha.
Vay be!
E çocuklar sonra yanınıza durmadı mı?
Abi harbi büyük adamsın lan.
Yok oğlum.
Nasıl lan öyle?
Sonrasında dızcı aldı götürdü bi Sonra dızcı geldi aldı bizi, işte karşıya geçtik.
Ha, iş hayatında nasıl böyle tanınma oranı şu an?
Tabii.
Yok. Öyle yok.
Nasıl lan tanıyorlardı?
İşaretini Ya şeyleri tanıyor, kardeşleri filan tanıyor.
Ha.
İnsanların.
Ero.
Geliyor geliyor şey diyorlar, "Kardeşim seni izliyor." filan diyorlar.
Anladım. Efendim?
Sende bundan var mı?
Kanka onu ben sana verdim ya.
Abi sen onu nereden?
Ha, doğru.
He.
Dur arka plandır.
Ama sen A ama ben sana vermedim onu.
Hayır, hayır. Oğlum sen onu kahpeye verdin ya, ben kahpeden al Oğlum ben kimden çaldım?
Çalmışsın amına koyayım onu.
Oğlum sen onu çalmışsın.
Oğlum bir dakika ben
Kimden çaldın amına koyayım? Ben onu Emir'e verdim.
Senden çalmadım mı ben?
Kanka bak.
Ha! Hobbit'ten çaldım lan ben bunu.
Beyler Hobbit nerede bu arada?
Ya Hobbit yoldadır. Belki yol yorgunudur, dinleniyordur.
Allah Allah.
Şey belki hanımıyla konuşuyordur abi, değil mi?
Allah Allah.
Dün
He hadi söyle.
dün şey dedi ya E- Emir çıkarken.
Ne?
Neyse onu demeyelim ya.
Söyle sen ne dedi?
<laughs> Ne, ne oldu? Sen yine ne diyorsun amına koyayım?
Ne dedi harbiden?
Hanım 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 dedi ya.
Oğlum ben söyle söylesene.
Anladım.
Kanka harbiden yani hayır Hobbit niye böyle bu? Hani sanki köylerde yaşayan şeyler oluyor, dedeler oluyor. Hanım ne amına koyayım? Tamam yani dedi, dersin de hanım geliyor falan. Oğlum bir dur bir yaşım bir ilerlesin amına koyayım ya.
Kan kanka yayında şey
Bizim bizim Ali Çetinkaya söylüyordu öyle ya.
yayında aşkım deyip heyecan yapıyor ya.
Adam otuz beş yaşında amına koyayım, anladın mı?
Ele ele bağırmayın, hanım uyuyor da içeri.
He. Vallahi inanılmaz ya. Adil taşındı mı? Adil taşındı.
Taşındım sonunda. Ya taşınmışım da internetim yoktu.
Her
on beş günde bağladılar.
herkese herkese evin balkonunu gösteriyor ama Adil. Onu anlayamadık tam.
E şimdi gösteremeyecek, onu ne yapacak?
Ama şu an evet, şu an gösteremeyeceğim. Kaldım böyle.
Abi ama bir şey söyleyeyim mi?
Artık bundan sonra burası.
Evin bak burası gerçekten şey gibi geldi bana.
Hani Türk ifşada kullanılan günlük evler var ya.
Ney? Ha, ev işte oğlum o.
Tam o açı bir de ya.
Ya perdeler o açı biliyor musun bir de tam. Hani ben sadece söyleyeyim.
Ha. Kanka normal perde oğlum, ne yapayım?
Kanka biraz arka planına özenebilirsin ya dilim.
Yok. Türk ifşaları güncelleme geldi ya, bu perdeler geldi artık, yeni meta bunlar.
Kanka oğlum yeni
İnşaatlarda böyle kaliteli perdeler oluyor mu?
Oluyor oluyor.
evlerin hepsinde bu perde var amına koyayım, ne yapalım?
Allah Allah. Ben yenilerine denk gelmedim.
Ya.
Hala eskileri izliyorum.
Yapılan tüm evlerde artık bu perdeyi kullanıyorlar.
Ee, Eren'in yerde çektiği video gibi Eray. Ya amına koyayım detay verme şimdi, aklıma soktum bak.
Evet Eren.
Bak ondan sonra yayın ilerlemiyor ya.
Aş aşkım.
Oğlum şöyle bak, detay vermeyin bak harbi ben ben
Allah Allah ya.
La
aklıma geliyor sürekli benim kanka ya.
oğlum bir de yerde niye niye detay verdin? Direkt canlandı amına koyayım gözümde.
Evet oğlum bende de canlandı amına koyayım şu an.
Ananı, ne oluyor lan?
Neyden bahsediyorsun ben anlamadım.
Ya Dızı sen benim yayın saatlerimde niye uyanıyorsun kanka?
Bilmiyor musun sen?
Ben on üç saat uyudum abi bugün.
on üç. Oo benim bir şey söyleyeyim, ayaklarım falan çok kötü olmuş.
Eray ham var mı? Ham var mı sende şu an?
Benim de ya biliyorsun ya.
Hamlık değil abi.
Abi her yerim ham, her yerim.
Amlık var bizde ya.
Benim yok, ayaklar bu sefer gitmiş. Niye oldu bu sefer?
Yaşlandık mı acaba ya?
Abi her seferinde daha çok koşuyoruz ya.
He ben ilk defa anladım.
Daha çok yor, yoru. Bu sefer daha büyük oynadık sahayı bir de o da vardı.
Abi olsun olsun, stamina kondisyon lazım zaten, anladınız mı?
Öyle
Lazım.
Kanka çok büyük oğlum, aşırı büyük.
abi, lazım.
Vallahi çok büyük ya.
Lazım. Lan Anıl.
Halı sahada yapalım.
İyiydi ama.
Niye rap'e bıraktın lan?
Efendim? Özel kanka, konuşulmaz öyle.
C K atmış diyorlar.
C K atmadı da e, Şehmuz'un bir daha döneceğini zannetmiyorum.
Kanka hanım izin vermiyor hanım.
Şehmuz niye dönüyor orospu?
Şehmuz bu.
Ben niye gittim amına?
Şe Şehmuz'a niye C K attı
Şey Şehmuz diyorum ya abi.
Ben
Kanka Ere
amına koyayım?
ne yaptım ama?
Eray'ın ne günahı var?
<laughs> Ben de gitmişim ama ne oldu? Beni şeyde otel odasında suikast mı düzenlediniz bana amına koyayım? Ne oldu? Niye dönmeyecek, dönmüyor kanka?
Mahmut. Kanka tilt olduğum birkaç şey var. Ondan dolayı.
Neymiş?
Ya farklı bir karakterle gelmiyor. Söyle söyleyemem.
Abi anlat, bu chat'e anlat lan. Anlat bu chat bilsin be.
Bu chat'i anlat oğlum, bilelim amına koyayım.
Bu chat, bu chat senin yanında olur.
Kanka bir konunun muhatabıyla önce konuşayım ondan sonra.
Konunun muhatabı bizim ekipten mi?
Evet.
Tamam güzel.
Oo.
Hobbit ama değil mi?
Baş harfi ne?
Yok.
Hobbit'tir.
Arınma, arınma, arınma.
Ya yeter ya amına koyayım ya.
Yapmayalım mı? Eyvallah. Ero.
Vallahi yeter ya. He.
Kanka bana geçen bot attılar.
He.
Oğlum yine seni geçemedim amına koyayım. Harbi büyük adammışsın lan.
He onu onu bak
Kanka bot atarak bot atarak geçemedim amına. on yedi bin mi ne attılar?
oğlum adamı bot atmışlar, babayı geçiyor.
Zaten sen yirmi k izleniyor.
Ya kanki bizim hayat böyle artık biliyorsun ama ya. Vallahi.
Kanka tadım fena kaçtı ya. Ben de böyle şey diyordum.
Hayat
Eray'ı siktim falan diyordum. Bir baktım izlemeye
ya hayat böyle abi ya.
Siz Order siz Eray'a mülakatı anlattınız mı?
Ne mülakatı?
Mülakat yok.
O Order sunucuda mülakata soktuk Order'ı. Order'ı Eightborn'dan transfer ettik zannediyor Şeydeki
Ya on sekiz bin saat var, R P'm var sanıyorlar kanka.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Order'ı rica ediyorum sunucuyu almasanız olur mu?
on sekiz bin saat ne amına koyayım.
Bak Barış buradaysa ben sadece bir arkadaşlık kozumu şöyle kullanayım.
Kanka arkadaşlar
Label C beşe şöyle bir sözüm vardı. Kanka seni ben R P sunucusunda oynatacağım. Tamam mı? Onun haricinde herhangi birisine bir şey demedim. Eğer bir tane de benim bir talep hakkım varsa, belki o sunucunun gelişmesinde bir rolüm, bir payım varsa Order'ı sunucuya almalarını istemiyorum ben.
Tamam. Tamam. He, sen sen benim Süleyman Burak'la olan samimiyetimi kıskanıyorsun yani.
Ananın amı ne alaka
Onunla beraber
Ya bu ne diyor amına
amına
R P yap.
koyayım?
koyayım ya?
<laughs> Benim benim kafada kurma.
<chuckles> Order koparttı amına koyayım.
<laughs> Ee ne ne alaka şu an, onu niye dedim be dostum? Bir de, bir de pardon.
Kanka
Onu falan siktir et. Sen ne R P'si yapacaksın kanka?
Ha, benim R P belli de bunu yayında söyle senin yayında söylemeyeyim ya bunu.
Ne? Ne?
Söyleyebilirsin oğlum.
Niye söylemiyorsun ya?
Niye yapınca belli
Yani sürpriz
Kanka
olmayacak mı amına koyayım?
olsun, sürpriz olsun istiyorsan söyleme.
ha, ya oyunda oyun oyunda Hayır, hayır, oyunda olan bir şey de şey ben torbacı Sülo.
Oo, ulan nasıl düşünüyorsunuz böyle karakterler ya?
<laughs>
Kanka kanka var ya bayağı bir kafayı yordum amına koyayım.
Vallahi var ya.
Dedim ki böyle olabilirim.
Nasıl düşünüyorsunuz böyle ya?
Sunucunun yarısı öyle zaten amına koyayım.
Ulan var ya çok önemli bir şeymiş he.
Senden bir G T A'nın FETÖ'sü çıkabilir lan orada.
Vallahi herkes Tamam o zaman hamburgerci de olabilirim. Hamburger yapıp.
Hamburgercilerde birileri var dostum, alamazsın öyle artık.
Gus Fr Gustavo Fring gibi de olabilirim kanka.
Alamazsın artık.
Ben o zaman ban yiyeyim ya. Gideyim ban takılayım, ban yiyeyim geçeyim ya.
Ya ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, sunucuda da yani ekstra olarak böyle yapabileceğim bir meslek de yok bu arada şimdi. Hani kimseye de şey yapamam burada.
Yok evet.
Hani meslek olarak sunucuda bir yetersizlik var bu arada, onu söyleyeyim. Ben mesela club işine girdim amına koyayım.
Oyunlarda kötüyümdür de ağzım laf
Oğlum ben k- kazinodaki
Anlamsız bir anda.
Çok iyi.
çarktan geçiniyorum işte.
Nasıl yani ya?
Ee, oğlum
Şaka yapıyorsun.
Ha?
Gün- Günde bir kere çeviriyorum. Geçen yirmi bin dolar çıktı. Gittim yemek aldım karakteri.
Ben ben bir şey öğrendim, doğru mu bilmiyorum
Ölüyordum amına koyayım.
İşsiz güçsüz neymiş?
ama. U kanka balık tutmak uyuşturucudan daha pahalıymış.
Kanka öyle söylemesen
o bugün ona bir
Balık da
olur mu mesela, hani hani desen
nerf bas.
Ya ya, işte bunu nasıl şey ya uygunsuz
oyun bu desen.
Oyunda.
oy G
Oyunda.
Oyunda
G T A'nın içinde uygunsuz maddeler daha ucuzmuş. Pardon, oyunun içinde G T A'da.
Allah
Oğlum Eray
Pardon, özür dilerim.
Allah, oyunda
Ya marul
Order adminliğe başladı ha
kapattıracağız ama.
de amına koyayım.
sunucuda.
Kim?
<chuckles>
Order adminliğe başladı. Mülakat falan alıyor millete.
Evet, alayım mı seni de?
Order.
He?
R D M nedir?
Sor Order, sor Eray'a. O sor Eray'a.
R D M R D M nedir?
Devam et, diğer soruyu al.
Nedir?
Ay, alalım arka. <laughs>
Diğer soruyu ver.
Orada Order Bey arkadaşım whitelist'ini alıyorum ben.
V V D M nedir?
Ya ver, diğer soruyu ver.
V V D M nedir?
B D M. Onu da geç.
Fail R P nedir?
Oo.
Yanlış roleplay yapmak.
Problem, problem sor. Problem sor.
Tamam. Pro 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 blok, pro blok abi.
Problem sor, onu bilemez.
Kanka hadi siktirin gidin. Devam et.
Oo, alıyorum whitelist'ini alıyorum ya.
O! Kanka.
Kanka whitelist'e alınmalık bir durum yok.
E, başka ne? Kanka. Başka ne var?
Şimdi şöyle bir şey var. Bak ben bu terimleri bilmeden bu zamana kadar fair R P yapmadım.
Evet bro. Tamam, B D S M B D S M'i söyle.
Fair R P yapmadım.
B D S M'i söyle.
Tamam mı? E, bu bu
Ya o R P terimi
Tamam.
terimleri bu terimleri bile bu terimleri bilip e, fair R P yapan gidip adamlara tekrardan e, şey yapacaksın dostum, soracaksın, anladın mı?
değil Order. Oo, Ayberk Babur değil.
Ben şu an burada konuşmayayım.
Ne diyor?
Bana bana bugün Ayberk Ayberk'le ilgili bir şey geldi.
Kanka Ayberk Ee, tekrardan söylüyorum.
Atayım mı?
Roleplay olarak güzel roleplay çeviriyorlar ama o şişko, o ayı o kadar çok R P'de bile üşeniyor ki R P yap bak R P yapmayı üşeniyor bazen. Ee, R P yapma işi yap, e, unutuyor bazen, anladın mı? Bak şişko ona bile üşeniyor bak şişko.
Ne güzel arkadaşımız var ya. Uyuyakalmış ya R P'de.
Bir de ben Sercan'ı bak Sercan'ın ben tam mı yayınlarını şimdi şey yapamıyorum, bakamıyorum. Ee, Twitter'a atıyorlar sürekli. Diyor Sercan'ın yayınına girdim. Tamam mı? Ee, ne yapıyor? Ne R P'si dönüyor diye. Oğlum Sercan'ın Twitter'a atılan R P'lerle Sercan'ın yaptığı R P'yi ben anlayamıyorum.
Evet abi.
Sercan mesela Twitter'a şey yapmışlar. Sercan işte çok kötü bir olaylar yaşadı. Şey yaptı. Amına koyayım ben dün Sercan'ı bir buçuk saat boyunca izledim. Sercan ee, denize atlamaya çalışıyordu. Ben onu yakalayamıyorum tam.
Bir buçuk, bir buçuk saat boyunca.
Yani.
Ha bir saat boyunca şakasız bir
Biri mi sövdü? Niye sessizleştiniz amına koyayım?
A anla anlamadım
Biz de
tane bir tane bir,
ki. Çok garip.
anlayamadık kanka.
bir tane karakterle şey yapıyorlardı.
Ben de anlamadım.
İşte denize atlıyordu, o üstünü çıkartıyordu. Bir şey oluyordu. Ama Twitter'a bir bakıyorum. Sercan şey amına koyayım işte çok kötü olaylar yaşadı, bunu yaşadı. Oğlum ben neyi kaçırıyorum beyler? Birisi şu sunucu için ne olur?
Vallahi biz
Bilmiyorum, ben, ben de bir sen deyince bir
Oğlum bir
Ha, valla
sorguladım ben de anlık.
kanka birisi ne olur?
vallahi biz de yakalayamadık.
Kanka birisi ne olur şu sunucu için bir özet mözet yapsın. Ben yemin ederim anlayamıyorum amına koyayım.
Kesinlikle YouTube videosu lazım özet.
Abi şey yapması lazım. Ee, yayıncıların kliplerini toplayıp günlük edit gibi.
Evet abi öyle bir şey lazım bak.
Olayları
Ya da yo anla anlatabilir
Şitraf,
toparlaması lazım.
ya. beş dakika falan
Bar Barış
Şitraf, Şitraf komik anlar yapıyor da
da anlatabilir.
Hayır Barış Y T B bunu bir şey döndürmesi lazım. Ben harbi yakalayamıyorum.
YouTube kanalı var da işte Şitraf yapıyor editleri.
Ya en azından majör olayların bir özeti olması lazım.
Evet.
Değil mi? Mesela Mahmut abinin ayrılışı.
Majör olay ne? Milleti yapalım birazcık. Vallahi öyle
Yine milleti
Mahmut abi
oldu.
uğraştırıyoruz ya.
aramızdan ayrıldı ya.
Artık, artık yok lan Mahmut.
Şimdi U- U J garaj mı olacak artık orası?
Sercan'ın
Selamünaleyküm.
Be-, beni ilgilendirmiyor.
U J, U J garaj.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Alp niye Ma- e, Mahmut'u dışladınız?
Kanka bu eşek herif kendi kendine tribe girdi, anlamadım. Bir, bugün baktım Twitter'a, oyun Twitter'a ben gidiyorum Allah'a emanet falan yazıyor. Hiç haberim yok yani.
Yani.
<laughs> Tamam.
Ne oldu?
Ne, ne, ne oluyor amına koyayım?
Olayın kimin olduğunu anladık beyler. Tamam güzel.
Gel bakayım sen alta gel bir.
Anıl'danmış beyler sorun.
Ya Eray, Eray, Eray Kaos,
Oo.
Eray çaktırmadan git.
Eray Kaos, Eray Kaos, Eray Kaos, Eray
Eray çaktırmadan git.
Dur dur ben geliyorum bekleyin.
Kaos, Eray Kaos.
Nerede bu?
Kanka neden olduğunu.
Anlamadım oğlum, ne anlayacağım? Ben rol paslamadım ki anlayayım. Bir anda Alko biri arıyorsun.
Rol, rol paslamadım.
Evet,
Evet.
Bak rol, rol tarafında bir şey yok.
alo çok iyi.
Rol tarafında bir şey yok bu arada.
Hı hı.
Pasladığım rolleri zaten blokladın oyun boyunca.
Oo.
Nasıl blok? Mesela bana blokladım bir rol söyle.
Eray şu an yayında konuşamayız kanka biz bunu.
Tamam kanka. Ben, ben kaçıyorum o zaman.
Nasıl yani? Sansürlü oğlum. Sansürlü. Şeyimiz oğlum bizden lan yakın.
Yok O C, O C.
Tamam oğlum, sıkıntı yok, miksik yaparız.
Tam I C tarafı anlatıyorum. Bütün rolleri blokladın amına koyayım.
Öyle olsun, özür dilerim.
Ma- Mahmut'un Mahmut'un hikayesini işlemeye çalışıyorum. Diyorum ki ben kötüyüm.
Tamam, bıraktın mı sen?
Biraz konuşmamız lazım. Mahmut'u saldım.
Tamam.
Tamam. Bit- Bitti mi konuşma?
Bu kadardı.
Okey.
Abi ne yapayım? Abi ne yapayım? Mekaniği basıp adamlar birbirlerini öldürüyorlar bıçakla. Mahmut bana gelip şey o ara böyle yapıyor. Ya bir ara konuşabilir miyiz?
Kanka Hayır, bak bir kere olur.
bir ara konuşabilir miyiz? Benim bir, biraz problemlerim var falan diye. Ben böyle şeyim böyle gömleğim falan yırtılmış böyle
Orada
Kanka Ya.
şey yapıyorum böyle.
Ufuk, Ufuk bak karakterin hikayesini işliyorum. Ufuk, Jase, Mahmut konuşuyor. Jase altı kere telefon açtı, telefon konuştu. Bir şey anlatırken Mahmut.
Tamam niye acaba? Çünkü bak beni sinir etme. Server'ın ilk üç günü götümüz çıktı. Girmediniz oğlum. Aysa, Aysa mı rol paslayayım, onları mı dağıtayım? Gidip millete mi iş koyayım?
Abi kapatacaksın telefonu, uçak moduna alacaksın.
onlarla mı...
O an orada Mahmut senin ortağın sonuç olarak.
Lan para para.
Senin ortağın sonuç olarak
Boşuna mı server'ın en zengin olduk?
Şey yapıyor, bir şey anlatıyor amına koyayım. Bu rolsel olarak da mesela bu kurallarda fail R P olmasa da bana göre fail R P amına koyayım.
Olmaz.
Kanka sen, sen ona anlayışla karşılaman gerekiyordu.
Ben zaten benim şu anki bu durumum o değil. Sen onun farkına bile varmamışsın. Neden olduğunu.
Varmadım. Neyse bu, o zaman bu da, burası iki güne e, U Ş J garaj.
He.
Büyük.
Alo.
Hadi be.
Sarmadı değil mi?
Alo.
Yok sardı. Ben istediğimi aldım oradan, güzel.
Ha, var mı kaos?
Kaos var.
Kim?
Ee, ben kendi o garaja şimdi bir ortak olayım da görün siz amına koyayım.
ben de o garaja işemezsem.
Kim haklı?
Vallahi. Kanka, şey, kanka hiçbir şey anlamadım ama orada bir farklı bir olay var.
Kanka, gibi ya.
Onu tam
Yani oğlum sen gittin ya, kesin kavga ediyorlar aşağıda.
Şu an kavga etsinler birazcık.
Kesin
Ayberk'in ağladığı klibi gördüm. Kanka onu bana bir daha atsanıza ya.
Abi günlük dost...
Tuzla,
Ben, ben bir de yayın özele bir şey
yaptım. Aklım gitti. Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Kanka, Oğlum kendimi otobüste hissettim.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Tuzla'ya nereye geldik amına?
Amına koyayım.
Yeni Doğan. Samandıra Merkez Metro.
Teşekkürler.
Bir dakika şimdi önce bu.
Emik.
Önce bu. Dur
Bize şimdi sen ceza mı yiyeceksin?
Kanka evet bak iki gün vermiş.
Ver.
Ben de arabamın yüksek olduğu için altımda kalıyor ve sürükleniyor.
Böyle R P mi yapılır
Kanka bu R P değil mi? Niye gerçekten döndü?
Size Buna, buna
Adil. Bir sussan kanka video izliyoruz da.
Tamam Eray sakin ol.
Yok kanka hani tamam.
Tamam tamam abi sakin
En gözlü sen ol kanka tamam.
Tamam
Eray, tamam abi başlat abi.
Senin ya.
Ya istediğimi alamadım şu an biliyor musun?
Abi, Tamam kavga yok.
Niye böyle yapıyorsun Adil?
Adil uzatma Adil, Tamam Adil. Adil uzatma.
Yok şu an ciddiyim bu arada.
Ben gidiyorum abi.
Ciddiyim bu arada. Açar mısın kamera?
İstasyon, Avcılar Merkez.
Harbi ciddiyim ha. Niye böyle yapıyorsun?
Neye ciddisin kanka? Ben bir şey yapmadım.
Kanka video izlerken niye yayınımı sürekli sabote ediyorsun?
Ee, o an video izlemiyordun ki.
Hayır izliyordum.
Nasıl izliyordun?
Yani niye yalan söyleyeyim ki sana şu an yayındayım zaten.
Biliyorum, yayında olduğunu biliyorum zaten. Ben de yayını izliyordum zaten.
Hadi sana harbi ciddi bir şey söyleyeyim mi? Bak ciddi söyleyeceğim bunu.
Söyle.
Kendi hareketlerine dikkat et. Şu yarram yaramaya devam et bakalım hadi bakalım.
Bak, açacağım yarrağı şimdi.
Tamam gel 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 gel. Gel gel izle gel.
Biraz bandı.
Gel fena olaylar var.
Abicim kliplere bakar mısın bir? Üçlü, dörtlü. Bu ne amına koyayım?
Biri iç çekti az önce diye.
Of, of.
Fena koydu. Bu ne oğlum o?
Bu ne beyler?
Mert kusura bakma, hoşuma gitti de.
Lan
Eray, Saşa Eray aç aç.
Saşa, Saşa C K değil mi klip?
Abi bu dayanamıyorum.
Hayır bunun tamamını izle Eray.
Abi pantolonu.
Dur hayır. Burası bu yeterli bizim için.
Bizde ihanetin affı olmaz Saşa.
Şey, kuz.
Bak R P olarak yapsa okey tamam mı? Güzel. Ama R P olarak yapmıyor o komik amına koyayım.
Damn. Olması gereken oldu. Damn.
Devamlı kamera için Eray. Videonun devamını izle Eray.
Ha pardon kamera için arkadaşlar.
Kanka en önemli yer gitti ya.
Oğlum
ya biraz...
Ağlıyor.
Oğlum ağladım ananı sikeyim ağladım. Allah çarpsın.
Oğlum gerizekalı sen ya Ayberk gerçekten gerizekalı ya.
Bak. Ya nasıl ya? Nasıl yani kanka nasıl yani ya?
Eray bu arada e, bıçaklanan Sasha'nın da şeyi gelmiş.
Neyi?
E, otopsi raporu gelmiş.
Bakalım. Nereye attın amına?
Attım abi.
O ne ya kanka?
Gerçek ya, chat'e attım. Chat'e attım.
Bu ne oğlum?
Başhekim.
Onun sikeyim.
Başhekim yazmış.
Böyle şeyler mi var?
Başhekim yazmış abi. He.
İnsanlar ne kadar ciddi alıyor oğlum bir şey.
Oğlum R P böyle bir şey mi?
Otopsi yazmış oğlum adam.
Ağlaması çok normal geldi bana şu an. Otopsi var amına koyayım.
Kanka ciddi ağlıyor amına koyayım ya.
Oğlum kızardı falan oğlum, kafayı yiyeceğim.
Bir de bir anda bek çalmaya başlıyor ya.
Kanka nasıl
Eray bir daha ağlıyor, bir daha ağlıyor.
Nasıl bir daha ağlıyor?
İleride bir daha mı ağlıyor?
Evet evet ileride arabada gidiyorlar bir yerde.
Şaka yapıyorsun.
Evet evet. Evet.
Şarkılar ne ya?
Lan çok gittin.
Oğlum niye hastaneye götürüyor öldürdükten sonra?
Çok
İnsan öldürüyorsun.
Buralar mı bu ne?
Çok gittin çok. Arabada gidiyorlar yoldayken.
Kamerayı gösteriyor mu?
E, gösteriyor gösteriyor.
Ya, tamam dur. Ben bunu beklerim aga.
Şey gir.
Ne dedi?
Aa burnunu falan çekiyor amına.
Biz bu hikayenin sonunu biliyoruz.
Ya hacı.
Mezara gömelim, kimse fark etmesin.
Arasana kendini.
<laughs> O sırada hastanede.
Hastaneye niye gittiniz ama?
Ah be götüme girdi o saksafon ya.
Ya nereye aldım amına koyayım ya? Oğlum nasıl olabiliyor bu böyle bir şey?
Bu sefer de çok ileri geçtik.
Buralarda galiba, buralarda galiba.
Nerede oğlum? Oğlum buradaymış.
Şehvetli ellerle tutar, kimi de satın alır.
Geçti özel
Kimi gö-
Oğlum biz buraları izledik.
Oğlum biz burayı izledik nasıl amına koyayım?
Aa harbi lan amına koyayım. Ha bak.
Yürekliler kılıç darbesi. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi.
Vay amına koyayım ya. Vay amına koyayım.
Abi iki yüze iki yüz adam bir R P için
Kanka,
Vay amına koyayım.
ağladı ya.
Eray bunun üstüne Ice Tech klibini açar mısın kliplerden?
De, dev adam nasıl ağladı ya.
Sağda.
Anıl benim döveceksiniz.
Aa, çek bakalım.
Ha, gel amına koyayım.
Kanka siktir git amına koyayım. Grand Harbi.
Attım konum bizim çocuk.
Ay ay.
Saldırıyorum şu an.
Oo. Oo.
Aa,
Valorant jet gibi takılıyor amına koyayım.
Sikeyim ne oluyor?
Ölüyoruz amına koyayım stüdyonun sağında.
Jet bıçaklarını açtı geliyor.
Değişi. Hayır yapma amına koyayım.
Kaçın benden.
Oğlum ne oluyor, hızını alamadı herkese.
Ne oluyor oğlum?
Amına.
Adam olacaksınız amına koyayım.
Gel, gel,
Oğlum var ya. Neyim lan ben?
Clutch atamamış ya.
Harbiden Ace Clutch geliyormuş amına koyayım.
İnanılmaz. Allah. Apokalipse sen ne yüzle geldin buraya?
Yine ne oldu ya? Günaydın.
Günaydın. Bu ne?
E, o konuyu sonra konuşuruz.
Neydi ki Mahmut amca?
Genk. Sizin genk var ya.
Ne?
Ne?
Ne genk?
Ney?
Şeyden bahsediyorsun. Hmm, bu top arkadaşlarım falan.
Ha işte o arkadaşların arkadaşların.
Neler çevirdiğini artık bana anlatacak mısın yoksa ben kendi kendime mi öğreneceğim?
Ee, Sasha, Sasha bir saniye sakin. Hadi ben size bir yemek ısmarlayayım.
Abi bir saniye, bir saniye.
Yemek ısmarlayayım ben size, orada konuşalım.
Bugün, bir dakika. Dün kalkıp bana diyorsun ki yok ben çete lideri olsam cart curt muhabbeti çeviriyorsun. Bugün Isaac geliyor bana diyor ki yok işte çete lideri ya muhabbeti çeviriyor. Sonra diyorsunuz ki ikinize şaka yaptım. Geliyorum gang muhabbeti çevriliyor. Sen benden sen bana sürekli yalan mı söylüyorsun ya? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Aa, shit, bak.
Karşında çocuk mu var senin?
<laughs> Aa shit.
Siktir git hayatımdan.
Güzel.
Sasha, Sasha dur dur.
Aa shit.
Anıl niye koşuyor peşinden ya?
Oğlum, Yeğenim koş koş.
Amına kodumun her gün farklı arabayla geliyor. Aşağıdaki linkten oturum aç. Kaydol butonuna tıkla, kimlik doğrulamanı yap. Anında iki yüz T L kazan. Bu parayı direkt banka hesabınıza çekebilirsiniz. Sadece bir dakika içerisinde iki yüz T L'nizi alın ve harcayın. Kayıt... Bekir ne sabitledin ya?
Yani.
Ne oldu kanki?
Ben sponsor aldım kendime de.
Oo, Arda Güler'le birlikte ben şey miyiz şu an? Aynı mıyız?
Sena aynısınız.
Ama ben linki tıkladım.
Sana o, za- sana o zaman, sana o zaman bir link atıyorum.
Vay. Vay. Ulan Arda Gü- Helal olsun Eray Can Özkenar be. Türkiye ile Arda Güler'le aynı işbirliğindeyiz hocam. Güzel.
Arda be gol be.
Bu arada chat.
Ben de gurur duyuyorum be Arda.
Bu arada chat. Buraya harbi kayıt olduktan sonra iki yüz lira alabiliyorsunuz. İstiyorsanız bunu bankanıza çekin. Tamam mı? Bir de şöyle bir olay var. Geçen diyordunuz ya, bu Mertcan Bar tayfayı söylüyorum buradan. iki yüz liraya çok diyordunuz. O zaman gelin buradan alın. Baş biletinizi alın. Hadi buradan bakalım o zaman. Ya da istiyorsanız ne yapıyorsanız yani diyorsanız ki mesela ayın yirmisine şey beşine kadar Ethereum artar. Ne olur ondan sonra?
Öyle demiyoruz da yani şimdi.
Ya Y T'de tabii ki de ama ama artabilir yani.
iki yüz lira iki yüz on T L
Yanlış mıyım hocam?
Yatırım tavsiyesi kesinlikle değil.
Doğru.
He. Tamam. Sen ne yapacaktın Bekir?
Attım. Video linki attım sana.
Oğlum bana da böyle bir reklam filmi çeksinler ya.
Kripto dünyasında Arda gibi olacaksın. Öncelikle hızlı olacaksın.
Ben de yaparım bunu.
Öncelikle hızlı olacaksın.
Güvenli seçimler yapacaksın.